Merhaba dostlar, ben Özdayı Yetiştirme Kafesleri Berkan Özdayı. Bugünkü bu videoyu çekmemdeki amaç hem sizlere kendimi tanıtmak hem de yapmış olduğum ana kucağını tanıtmak. Kendimizden bahsedecek olursak Özdayı Yetiştirme Kafesleri olarak yaklaşık sekiz dokuz yıldır bu sektörün içerisindeyiz. Allah'a şükürler olsun, siz değerli müşterilerimizin sayesinde buralara kadar yol kat ettik, kat etmeye devam ediyoruz. Teşekkür ederim. Canı gönülden hepinizi kutluyorum. Sağ olun, var olun. Ana kucağımı tanıtmaya geldiğimde ise ana kucağım bir metre ölçüsü kırk beş santim derinliği, kırk beş santim yüksekliği mevcut. Gübre tavamız var. İçerisinde tel ızgaramız var. Gübre tavamız civcivlerimizin pisliğinin düştüğü yerdir. Yani civcivlerimiz dışkılarıyla temas etmezler. Bu şekilde söküp takıp temizliğini yapabilirsiniz. Burada beş kilo akıllı yemlik sistemimiz mevcut. Burada da üç buçuk litre su depomuz mevcut. iki adet içerisinde çanak suluğumuz mevcut. Üzerinde ayarlanma yerleri var. Oradan siz istediğiniz gibi su seviyesini ayarlayabiliyorsunuz. Dostlarım, e, ana kucağımızda iki yüz watt ısıtıcı ampul ve aydınlatma ampulü kullanıyoruz. sıfır kırk derece analog termostatımız mevcut. Analog termostat sistemimiz nasıl çalışır onu da göstereyim. Buradan atıyorum otuz beş derece ayarladınız. Ana kucağımızın içerisindeki sıcaklık otuz beş dereceye geldiği anda, şimdi bunu ben kendim gösteriyorum. Sistem otomatikman ısıtma ampulünü kapatır, aydınlatma ampulünü yakar. Arkadaşlar, e, ana kucağımızın iskelet sisteminden ve kaplama sisteminden bahsedecek olursak altı milim ham M D F kullanıyorum kaplamasında. iki iki sarı çam ağaç kullanıyorum. Soran müşterilerim var, merak eden müşterilerim var. Ee, önünü böyle yapmamdaki amaç da tamamen civcivlerimizin sağlığı için. Başka hiçbir şey değil. Tabii görsel de güzel. Evet, görsel de hoşumuza gidiyor. Biraz ondan bahsedeyim. Neden o şekilde yapıyorum? Şimdi burası komple kapı olmuş olduğu zaman bu kapıyı açtığımızda bu şekilde açılacak. Elimizi içine soktuğumuz zaman civcivler ürkek hayvan olduğu için ister istemez sağa sola, öne arkaya kendilerini atıyorlar. Bunlar başımıza geliyor. Ee, bu yüksekliği civcivlerimiz ürktüğünde kendilerini sağa sola attığında bu aşağı düşmemeleri için yaptım. Ola ki buradan düştü. Sakatlanabilir, ölebilir. Sonuçta bir emek veriyoruz ve onlar da can her şeyden önce. Sağlıklı bir şekilde büyümesini isteriz.
Ve aynı zamanda sıcaklık da daha güzel muhafaza edilmiş oluyor. Komple burası tel olduğu zaman ısıtması sıkıntı olur. Ana kucağı hakkında anlatacaklarım bu kadar. Ee, diğer yapmış olduğumuz kafeslerden de bahsetmek gerekirse dostlarım, yemlik suluklu sistem yapıyoruz. Termostat istemeyen müşterilerim oluyor ya da termostat, suluk, yemlik istemeyen müşterilerim de oluyor. Onlara ne yapıyoruz? Sadece kafesimizin, ana kucağımızın bu şekilde görselini yapıyoruz. İçerisine termostat, suluk ve yemlik koymuyoruz. Bunun yanı sıra yumurta eğimli bıldırcın kafesi de yapıyoruz. Siparişe göre yapıyoruz onları. Daha çok e, yoğunluğumuz ana kucağı üzerine. E, onun haricinde başka anlatmak gerekirse Türkiye'nin seksen bir iline ve ilçesine otobüs güzergahı varsa gönderim yapıyorum dostlarım. Kafeslerim sekiz parça oluyor. Kafesin iskelet sisteminde kesinlikle ve kesinlikle zımba kullanmıyorum. Vida kullanıyorum. Tutkal kullanıyorum. Yani elimden geldiğince sizlere sağlıklı ve dayanıklı bir hizmet sunmak için üretim yapıyorum. Benim anlatacaklarım bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Daha detaylı ya da farklı bir sorularınız olursa Facebook adresim üzerinden, yani Berkan Özdayı, Instagram adresi üzerinden Özdayı Yetiştirme Kafesleri ya da telefon numaram ya da WhatsApp'tan sıfır beş yüz otuz iki sıfır altmış altı doksan dört altmış yedi numaradan bana yedi yirmi dört ulaşabilirsiniz. Elimden geldiği kadar hızlı şekilde cevap vermeye çalışıyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize bol bereketli üretimler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Teşekkür ederim.